Magic Rush. Ben Ejderha, yanımda Bogami Batu var ve çok karışık. Ekranda bin tane şeyin olduğu bir oyun açmış.
Değil. Bu aslında bir Tower Defense oyunu.
He.
Ee, ama bunda e, çok ilginç bir şekilde campaign modu var. Çok ilginç bir şekilde campaign modu var.
Çok ilginçmiş.
Hayır tabii ki.
Evet.
Bunda kulelerimiz hareket ediyor. Normalde düşman üzerimize gelir ya.
Ha.
Mesela şöyle hali hazırda oynadığım bölümlerden bir tanesini açayım. Start dedim.
Ne yapalım ne yapalım demişler.
Bunlar benim kulelerim.
Tamam. Kadın mı yani kule?
Kadın var, e, yaratık var, robot var.
Tamam.
üç kadın, bir yaratık, bir robot olmak üzere beş tane şeyim var, kulem var benim.
Kulem var.
E, League of Legends loading screen tadında bir.
O League of Legends'tan zaten Magic Rush da League of Legends neredeyse.
Aynen.
O grafikler de zaten League of Legends'mış.
Ha. Aynen. Baya onun bu işte böyle bak kuleler vuruyorlar şimdi.
Ha. Nasıl kule oğlum bunlar?
Bunlar kule. Vuruyorlar. Allah knock up oldu. Ee, vurdukça şu altta gördüğün sarılar bunların özel ability'lerini açıyorlar.
Ha.
Bak kule ilerliyor. Kule ilerliyor. Yaratık gelmiyor.
Oğlum buna da Tower Defense dedin ya.
Ha.
Ya ne diyeyim ben sana ya?
Ama bu böyle tavır. Bunun bir de şey var. Kule bunları diktiğin düşmanların geldiği yer var. Mesela bak bunun özel gücü böyle ok atıyormuş.
Oğlum bayağı adamlar League of Legends'ın beş şampiyonlusunu yapmışlar işte yani. Karşıda şey de var mı? Başka adam da var mı?
Yok. Tek böyle. Bu. Böyle bir tower defense oyunu. Garip bir şey yani.
Oğlum niye Tower Defense deyip duruyorsun ya?
Ama çünkü şey de var. Öbür bildiğin bunları kule olarak koyduğun yaratıkların geldiği modu da var.
Ne var? Eee onu, onu, onu göster o zaman.
Onu göstereyim peki. Çık. Bak, o da bu.
Tamam.
Start diyeyim. Atak. Yine aynı şekilde giriyor.
Hı hı.
Çünkü girişi bu. Burada oyun içinde başka oynayanlarla muhabbet edebilme şansımız falan var. Bak şimdi kuleleri dikeceğim. Bunu buraya dikeyim. Niye dikemiyorum? Start. Şunu lan para mı yok? Diker misin? Ha. Şunu şuraya dik. Ee, bunu buraya dik.
E, hepsini aynı yere diktin, hiçbir şey olmadı.
Bunu buraya dik. Niye canım? Bak şimdi ha. Bak şimdi böyle bak bildiğin Tower Defense oldu. Oldu mu? Şimdi Tower Defense oldu mu?
Tamam, bu Tower Defense tamam.
Tamam, bu böyle bir oyun işte bu da.
Tamam peki.
İşte oynuyorsun. Karakterin özelliklerini oyun bitince şey yapıyorsun. Arttırıyorsun falan. Hepsinin ayrı özellikleri var. İşte kart alıyorsun, yüklüyorsun. Gibi gibi bir sürü ana menüde görevler var.
Bir sürü gereksiz gereksiz şey.
Aynen göre. Ya oyun dediğin zaten aynen abi gelmişiz yirmi beş, otuz, kırk beş, elli yaşlarımıza hala oyun oynuyoruz yani.
Aa, oyun ya, boş verin bu işleri ya. Ha, hayvan herifler.
Saçma. Bizimki de saçma bak. Bu healer bu. Böyle saçma sapan bir şey yani.
Ha, saçma tamam saçma.
Ha bak kule diki.
Kaç veriyorsun, kaç söyle.
Kule. Yani farklı şeyinden ötürü bu saçma sapan oyuna üç nokta seksen yedi veriyorum.
Hmm, Ben de o zaman e, iki nokta elli iki vereyim. Lütfen düzgün hesaplayalım notları. Bakın ne kadar tam isabet puan verdik.
Evet. Aynen.
Aynı şekilde onu yazmasını istiyorum ben.
Şu an puanlarımızı veriyorum.
Lütfen puanlarımızı yuvarlamadan yazalım. Görüşmek üzere.
Bay bay.